altmış dokuzuncu Bölüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisini görmek üzere gelen Ümmü Süleym'e izin verdi. Bütün sermayesi samimiyet olan bir kadın girdi içeri. Gözlerinden zeka fışkıran bir çocuğun elinden tutuyordu. "Buyur ey Ümmü Süleym, hoş geldin." "Hoş bulduk ey Allah'ın Resulü," dedi Ümmü Süleym. Sonra sözlerine şöyle devam etti. "Ya Nebiallah, Medineliler sana hediyeler verdiler. Bir şeyler ikram ettiler. Benim verecek hediyem, ikram edecek bir şeyim yok. Şu küçük Enes benim oğlumdur. Zeki bir çocuktur. Bunu bir hediye olarak kabul et. Sana hizmette bulunsun." Bu samimi ifadeler Peygamber Efendimiz'i pek memnun etmişti. Memnuniyetle kabul etti. Bundan böyle henüz on yaşlarında bulunan Enes, Resulullah Efendimizin hizmetinde bulunacak, onun terbiyesi altında yetişecekti. Ümmü Süleym oradan Nebi Ekrem Efendimizin duasını alarak ayrıldı. Aslında verilen hediyeler arasına konsa, Ümmü Süleym'in verdiği hediye hiçbir zaman ikinci sıraya düşmezdi. Bir gün Resulullah Efendimiz arkadaşlarıyla sohbet ederken güçlü kuvvetli bir adam girdi içeri. Bir miktar hurma getirmişti. "Sizin temiz bir insan olduğunuzu duyuyorum. İyi bir insana şu hurmaları hediye etmeyi düşünüyordum. Kabul eder misiniz?" dedi. Efendimiz ona, "Hediyeyi kabul ederiz" cevabıyla mukabele etti. Arkadaşlarına "Buyurun" dedikten sonra kendi de yemeye başladı. Bu adamı bir defada Kuba köyündeyken gördüğünü hatırlıyordu Efendimiz. O zaman da sadakadır diyerek bir miktar hurma getirmişti. Bir müddet sohbet ettikten sonra ayrılan adamın bu iki dediği duyuldu. Bu adam yıllardır son peygamberi Medine'de bekleyen Selman'dan başkası değildi. Ebu Zer Mekke'de ilk defa İslam dinini kabul ettiğini açıktan ifade ettikten ve üst üste iki gün pastırması çıkıncaya kadar dayak yedikten sonra Resulullah Efendimizin emri üzerine Gıfar kabilesine dönmüş ve bir daha Mekke'ye uğramamıştı. Sultanı Enbiya Efendimizin Medine'ye hicret ettiğini duyduktan sonra artık kendisinin de oraya hicret etmesine bir engel kalmadığını düşünerek hazırlıklarını gördü ve yola çıktı.
Ve efendisine kavuştu. Artık Resulullah Efendimizin emriyle hareket etmenin ötesinde düşündüğü bir şey yoktu. Dünyadan alabileceği nasibin tamamı bu düşünce ve maksadın ötesine geçmiyordu. Eski ismi Yesrib olan Medine şehrinin havası Mekkeli muhacirlere yaramamıştı. Aslında Medine'nin yerlileri de şehirlerinin havasından memnun değillerdi. Müminler Mekkelilerin zulmünden kurtulmuşlardı. Ama içleri hala Mekke sevgisiyle doluydu. Doğup büyüdüğü, acı tatlı pek çok hatırayla geride bıraktığı yurdunu unutmak kolay mıydı? Bu sebeple Resulullah Efendimiz ara sıra ellerini kaldırıyor. Allah'ım, sen bize Mekke'yi sevdiğimiz gibi hatta daha büyük bir sevgiyle Medine'yi sevdir. Allah'ım, ölçeklerimize, kilelerimize bereket ver. Medine'yi bizim sıhhatimize uygun hale getir. Sıtmasını Cuhfe deresine naklet diye yalvarıyorlardı. Mescidin yapımı ilerliyor. Mescidin duvarına bitişik olmak üzere Resulullah Efendimiz için odalar yapılıyordu. Bunlarda kızları ve hanımı kalacaktı. Bu arada Esad bin Zürare hastalandı. Hıçkırık tutuyor, zorlukla nefes alabiliyordu. Efendimiz ara sıra bu vefalı dostu ziyaret etti ve şifalar diledi. Bir gün acı bir haber geldi. Esad vefat etti denildi. Nebi Ekrem Efendimiz onun için büyük üzüntü duydular. Esad, Mekke'de Peygamber Efendimizle görüşen ve İslam dinini kabul eden ilk altı Medineli'den biriydi. Medine'de ilk defa küçük bir mescit onun tarafından inşa edilmiş ve rivayete göre Efendimizin hicretinden daha önce Medineli müminleri toplayarak cuma namazını o kıldırmıştı. Medinelilerin Efendimizle yaptığı bütün görüşmelerde bulunmuş, seçilen on iki nakip, temsilciden biri o olmuştu. Musab bin Umeyr, Medine'ye Kur'an ve din muallimi olarak geldiği zaman onu Allah'ın ve Resulünün aziz bir emanet olarak kabul etmiş, evinde yer vermiş, gece gündüz onunla birlikte çalışarak hicretin başlamasından önce Yesrib şehrini müminler için bir iman ve İslam yurdu haline koymuştu. Akabe'de Efendimizle yapılan sözleşmelerin en çok göze batan değerli şahsiyeti Esad'tı. Adı gibi kendisi de en mutlu, en saadetli insan olma şerefine gerçekten layık bir şahsiyetti.
Hiç şüphe edilmeyen bir hakikat, onun Resulullah Efendimiz ve onun sevgisine doyamadan, ona gereği gibi hizmet ettiğine gönlünü razı edemeden dünyadan ayrıldığıydı. Ölüm döşeğine yattığında içini dolduran şey dünyadan ayrılmanın acısı değildi. Ama Hidayet İmamı Efendimiz'den ayrılmanın ateşi sarmıştı gönlünü. Uzun yıllar put önünde eğile eğile bükülmüş olan belini Resulullah Efendimiz'in yardımıyla doğrultmuş, daha sonraki günlerini gereği gibi değerlendirmiş, ardından Resulullah Efendimiz'in gözlerini yaşartacak derecede aziz bir hatıra bırakmış. Yüzyıllar sonra yaşayan müminlerin gıpta edecekleri, hürmetle, gözyaşlarıyla selamlayacakları bir şerefin ve saadetin sahibi olarak göçmüştü dünyadan. Musab'dan sonra Nebi Ekrem Efendimizin gözlerinin nuru Rukayye de onun hanesini şenlendirmiş, haftalarca, aylarca Esad'ın evi bir saadet hane olmuş. Bu evin duvarları Rukayye'nin gül kokulu nefesleriyle Habibi Hüda hakkında yapılan sohbetlerin nuruyla bezenmişti. Ecel oku atılmamış, takdir ve tayin edilen hayat müddeti bitmiş olmasaydı, Resulullah Efendimiz'e doya doya hizmet edebilme yolunda kim bilir daha neler yapacaktı. Mescid-i Nebevi'nin kenarına yapılan ve Resulullah Efendimiz'e ait olan odaların bir an evvel bitmesini can ve gönülden istiyordu. Bu arzusu gerçekleşmeden dünyadan ayrılacağını anlayınca geride bıraktığı üç kızını hanımlarına ait odalarda barındırmasını Efendimiz'e vasiyet etti. Odalar tamamlanmış olsaydı ihtimal ki bir odasında bir geceliğine olsun kalmayı Efendimiz'den istirham edecekti. Kalbinin son atışına dilinin bastığı mühür, Muhammed Allah'ın Resulüdür sözü oldu. Zaten Müslüman olalı beri son sözünün mutlaka bu mübarek söz olması dileğini taşıyordu. On yıl sonra, evet, alemlerin ve özellikle kendisinin efendisine on yıl sonra kavuşmak üzere son nefesini vermişti. O, dünya hayatında Allah'ın Resulüne Medine'yi bir iman ve selamet yurdu olarak hazırlamıştı. Yüce Mevla da ona ahireti bir huzur ve ikram yurdu olarak hazırlayacak. Peygamberine yapılan bu değerli hizmeti kendi şanına layık şekilde mükafatlandıracaktı.
Nebi Ekrem Efendimiz onu kendi elleriyle yıkadı, kefenledi. Baki kabristanına emanet etmek üzere yola çıkartıldı. Cenazenin önünde Peygamberler İmamı Efendimiz vardı. Sanki gideceği alemde ona en müstesna makamı bizzat kendi seçmek ister gibi. İstikbal için gelen meleklere ve bütün melekut alemine onu tanıtarak, Esad size Allah'ın Resulü tarafından teslim edilen en muazzez emanetlerden biridir der gibi bir hal vardı. Onu kabre Allah'ın yarattığı en mübarek eller uzattı. Rahmet melekleri onu gerçek bir emanet olarak gereken izzet ve ikram yapılmak üzere teslim aldı. Baki kabristanına yatırılan ilk Müslüman Esad bin Zürare'ydi. Esad, buranın ilk ve aziz misafiri olacak. Daha sonra eceli yeten kardeşlerini meleklerin eşliğinde o istikbal edecekti. Ashab-ı kiram, Esad'ın kabrine toprak atmakla meşgulken, oturmakta olan Resulullah Efendimizin sırtını açtığı ve arkasında duran bir adama, "Gel de gör" der gibi baktığı görüldü. Birkaç adım geride bulunan adam, sanki bu teklifi bekliyormuş gibi yaklaştı, eğildi. İki kürek kemiği arasında benle tüy karışımı gibi görünen hafif kırmızımsı kısma dikkatle baktı. Daha sonra Resulullah Efendimizin önüne geçti. Ellerinden tuttu. "Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın son peygamberisin. Getirdiğin her şey doğru ve gerçektir," dedi. Bu adam Selman'dı. İran'da yıllarca evvel ateşperestlikten kurtulmak ve Allah'ın razı olduğu dini bulabilmek için baba ocağını terk eden, yıllar yılı bu uğurda papazlara hizmet veren, daha sonra döne dolaşa getirildiği Yesrib ilindeki bir Yahudi'ye köle diye satılan Selman. Yıllarca evvel hizmetinde bulunduğu papaz kendisine artık seni dünyada emanet edebileceğim hiç kimse yok. Ama gelmesi pek yakın olan bir peygamber var ki gölgesi başının üzerinde sayılır diyerek son peygamber hakkında bazı bilgiler vermiş ve özellikle sadaka almayacağını, hediyeyi kabul edeceğini ve iki kürek kemiği arasında nübüvvet mührü bulunduğunu söylemişti.
Selman, Resulullah Efendimiz'e Kuba'da sadaka diyerek hurma vermiş, kabul etmemişti. Daha sonra Medine'de hediye olarak takdim ettiğini almış ve yemişti. Sıra nübüvvet mührünü görmekteydi. Efendimizin bir arkadaşının vefat ettiğini duyunca fırsat bulur, sırtına bakıveririm diyerek Baki kabristanına gelmiş ve Fahri Alem Efendimizin arkasında durmuştu. Tam bu sıradaydı ki Efendimiz sırtını açmış ve gel de gör der gibi bakmıştı. Artık hiç şüphesi kalmamıştı Selman'ın. Aradığını bulmuş, uzun yıllar sırtında taşıdığı bir yükten kurtulmuş gibiydi. Derin bir nefes aldı. Resul-i Kibriya Efendimizin gözlerinin içine gülümseyerek baktı. Bu bakışta o, ömrü boyunca çektiği bütün sıkıntılarının, bütün çilelerin içinden çekilip gittiğini hissetti. Sanki kuvvetle esen bir rüzgar, ruhunun derinliklerine kadar işlemiş bulunan, omuzlarını çökertecek hale gelmiş olan sıkıntıları önüne katmış, alıp götürmüştü. Bu bakışta cennet bahçelerinde geziyor gibi duygularla dolmuştu içi. Şu anda üzeri örtülmekte olan kabre tereddütsüz girebilirdi. Çünkü artık aradığını bulmuştu. Şu anda Resulullah'a doya doya hizmet edebilmenin ötesinde dünyadan hiçbir alacağı yoktu. Bundan sonra yaşayacağı kırk beş yıl boyunca da yine bir başka arzusu olmayacaktı. Neccaroğulları Efendimiz'e geldiler. Ya Nebiallah, biliyorsun Esad bin Zürare bizim temsilcimizdi. Onun yerine bir temsilci seç, dediler. Siz benim dayılarımsınız. Onun yerine sizin temsilciniz benim cevabıyla mukabele etti. Habibi Hüda Efendimiz bu davranışıyla hem Neccaroğullarını sevdiğini hem de Esad'ın arkadaşına gönlünde müstesna bir yer verdiğini göstermiş oluyordu. Esad bin Zürare'nin vefatı, Yahudilerin yepyeni bir propagandayla ortaya atılmalarına sebep oldu. Hemen ağızları açıldı. Gerçekten bir peygamber olsa böyle yakın arkadaşı hemen ölür müydü demeye başladılar. Ne manasız, ne garip bir sözdü bu.
Halbuki bu Yahudiler Musa ve Harun aleyhisselam hakkında ölümü kabul ediyorlar. Ayrıca onların peygamber olduklarına da inanıyorlardı. Ölüm onların peygamberliklerine zarar vermiyorsa Resulullah'ın arkadaşının ölmesinin ne gibi bir zararı olurdu? Onların bu saçma sapan sözleri döne dolaşa Efendimiz'e kadar geldi. Efendimiz buna üzüldüler. İman etmeme yolunda bu derece gülünç hallere düşecek bir inadın sahiplerine ve bu davranışlarına gerçekten üzülünürdü. Ebu Ümame'nin yani Esad'ın vefatı pek fena değerlendirildi. Peygamber olsaydı arkadaşı ölmezdi diyorlarmış. Halbuki ben kendim için de bir arkadaşım için de gelen bir ölüm fermanını geri çeviremem buyurdular. Mescidin inşası tamamlanmıştı. Üç kapı konulmuş, kapıların kenarları taşla örülmüştü. Kapının biri bugünkü kıble duvarına rastlıyordu. Kapılardan birine Bab-ı Rahmet, diğerine Bab-ı Cibril deniliyordu. Resulullah Efendimizin odalarına açılan kapı Bab-ı Cibril'di. Mescidin üzeri hurma dalları ve lifleriyle örülüydü. Zemin çakıl taşlardan ibaretti. Tezyinat olarak hiçbir şey yapılmamıştı. Eni yaklaşık kırk beş, boyu kırk metreydi. Mihrap Kudüs cihetine, Beyt-i Makdis'e doğruydu. Bununla beraber Efendimizin gönlü namazda Kabe'yi kıble edinme arzusuyla doluydu. Ara sıra gözlerini gökyüzüne kaldırıyor, Allah'ım gönlümdekini sen biliyorsun dercesine Mescid-i Haram'a dönme emri beklediğini arz ediyordu. Medine'ye gelişi üzerinden yedi ay kadar geçmişti ki Efendimiz ev sahibi Eba Eyyub el-Ensari'ye teşekkürler etti ve kendi odasına yerleşti. Bir gün Hazreti Ebubekir Resulullah Efendimiz'i ziyaret ettiler. Ya Resulallah, kızın Fatıma'yı kendim için senden istemeye geldim, dedi. Hazreti Fatıma o günlerde on sekiz yaşına gelmiş bulunuyordu. Hazreti Ebubekir ise elli bir elli iki yaşındaydı. Bu evliliği arzu etmesi Sultan-ı Enbiya'ya daha yakın bir akrabalık bağı kurma dileğine dayanmaktaydı. Daha önce kızı Ayşe'yi Peygamber Efendimiz'e nişanlamış bulunuyordu. Böylelikle karşılıklı damat ve kayınpeder olacaklardı. Resulullah Efendimiz bu teklifi kabul etmedi. Hazreti Ebubekir, Resulullah Efendimiz'in kendisini çok sevdiğini biliyordu. Hayır cevabı verdiğine göre bunda mutlaka bir hikmet vardı.
Birkaç gün sonra aynı istekle başvuran Hazreti Ömer de Resulullah'tan red cevabı alarak fakat yine bunda bir hikmet bulunduğu düşünce ve inancıyla ayrıldı. Ya Ali, Hazreti Fatıma'yı babasından istemekten seni alıkoyan nedir? Hazreti Ali bu soruyu sorana şöyle bir baktı. Biliyorum dedi ve ilave etti. Her ikisinin de Peygamber Efendimiz'e insanların en yakını olduklarını bilmeyen var mı? Bununla beraber ey Ali, sen Resulullah Efendimiz'in akrabasısın. Evlenecek çağa gelmiş bulunuyorsun. Bir defa da sen iste. Reddedilirsen Ebu Bekir ve Ömer neyi kaybettiyseler sen de onu kaybetmiş olursun. Bu söz üzerine Hazreti Ali kalktı. Nebiler Sultanı'nın huzuruna gitti. Fakat söze nereden başlayacağını bilemiyordu. Bir müddet oturdu. Ya Ali, benden Fatıma'yı istemeye mi geldin? Maksat hasıl olmuştu. Benim de söylemek istediğim ama utancımdan dolayı dile getiremediğim buydu diyen gözlerle, minnet dolu bakışlarla baktı. Heyecanın, memnuniyetin doldurduğu, edebin süslediği bir ifadeyle evet dedi. Bundan sonra Ali'nin içindeki fırtınalar yön değiştirdi. Nasıl bir cevap alacaktı? Dudaklardan çıkacak olan sözün kulaklarına kadar gelmesine tahammül yoktu. Bu sebeple heyecanla dolup taşan gözler, Peygamber Efendimizin vereceği cevabı onun gözlerinden, yüzünden okumak istiyordu. Resulullah Efendimizin yüzünde red cevabı yoktu. Memnun olmadığını gösteren bir durum da mevcut değildi. Ancak Sultanı Enbiya kalktı ve içeri girdi. Hazreti Fatıma'yı buldu ve ona Hazreti Ali'nin kendisini istediğini bildirdi. Hazreti Fatıma'nın yüzü gül rengini aldı. Başını eğdi. Cevap vermedi. Bir müddet sonra Hazreti Ali, Resulullah Efendimizin huzurundan böyle bir nimeti nasip ettiği için Allah'a hamd ederek çıktı. Düğün ileride yapılacaktı.
Aydınlığa Doğru programımızın altmış dokuzuncu bölümünü dinlediniz.